Babası Mustafa ve
من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Birer adım geriye atalım.
Bir beyin kanamasıyla gitseydi hiç yapacağımız bir şey yok.
Bir adım geriye gelelim. Ön taraf çok sıkıştı.
Allah'tan gelmiş, teslim oldu. Yani burada bizi çok üzen muameledir. Yani medyanın, basının işte bugün sunulan sosyal hayat, kısa yoldan köşe dönmecilik, yani zahmetsiz para kazanma, uyuşturucu müptelası olma gibi sebepler insanları katil yapıyor. Oğlumun katili de böyle birisi, borç bataklığına batmış, uyuşturucuya bulaşmış, hayattan ümidini kesmiş birisi tarafından katledildi. Yani bu ortamları sağlayanlar aynı zamanda çocuğumun da katilidir. Bunu söylüyorum. Başka bir şey yok. Çocuğum adına kalbim rahat. Şehit olarak gittiğine inanıyorum. Öyledir. Peygamberimizin bize müjdesidir. Bizim üzüntümüz muameleyedir. Çok çocuğumuzun cenazesini alamadık. Bir bütün olarak hepinize teşekkür ediyorum.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenaze namazı için hazır olalım muhterem cemaat.
Kıymetli cemaat, saflarımızı ayak... Şimdi hep beraber niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyitler için duaya uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
İzâ asâbethum musîbe kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Sadakallâhul azîm. Rabbim kıldığımız cuma namazını, cenaze namazlarını kabul eylesin. Kardeşimizin şehadetini makbul eylesin. Diğer mevtamıza da rahmet eylesin.
Cenab-ı Allah yeminle buyuruyor ki ben gerektiğinde efendim sizin canlarınızı, sevdiklerinizi almak suretiyle sizleri imtihan edeceğim. Sonuç sabredenlere müjdele. Bugün burada Cenab-ı Allah'ın sonsuz rahmetine uğurlayacağımız Muhammed Nuh kardeşimizin babası Mustafa Kasadar hocamızı hepimiz çok yakinen tanıyan, bilen ve Muhammed Nuh kardeşimizin maruz kaldığı bu ve benzeri acılara, felaketlere bu ülkede yaşayan insanlar, bu ülkede yaşayan insanların evlatları, çocukları uğramasın diye hayatını her anında bunun mücadelesini veren, bunun için gayret eden, bu mücadeleyi veren insanlarla bir arada mücadele veren, hak hakim olsun diye cihad eden bir kardeşimizin, bir ailenin çocuğunu burada uğurluyoruz. Allah bir daha böyle acıları ne Mustafa hocamıza ve ailesine ne de bütün Müslümanlara la imtihan etmesin. Ama gerçekler de ortada. Gerçekten şu anda gerek dünya gerekse ülkemizde bu ve benzer hadiselerin olması için zemin her geçen gün biraz daha kaygan hale getiriliyor. Bunu da görmek, bilmek Ve bununla ilgili de Muhammed Nur kardeşimize ve onun akıbetine uğrayanlara karşı bir borcumuzun olduğunu, bir daha böyle şeyler olmaması için ne yapmamız gerekiyorsa bunları düşünmemizi, projelendirilmemizi, devlet başta olmak üzere millet olarak böyle acılarla tekrar müptela olmamak, yaşamamak için gereken adımlar atmazsak yarın ahirette Muhammed Nuh kardeşimiz ve benzerleri gelir bize bunun hesabını sorarlar. Bunu da hatırlatarak ben sözlerimi tamamlamak istiyorum. Şimdi sağ tarafımızda Ayhan Bey kardeşimiz var. Burada da benim önümde de Muhammed Nuh kardeşimiz var. Her iki kardeşimizi hali hayatında tanıyan, bilenler olarak kendilerinin iyi bir mümin, iyi bir Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz?